Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda telefon sıfırlama nasıl yapılır bunu anlatacağız. Telefonunuzu sıfırlama işlemi cihazınızdaki tüm verileri, fotoğraflar, uygulamalar, kişiler ve benzeri kalıcı olarak sileceği için dikkatli yapılması gereken bir işlemdir. Bu işlem genellikle telefonunuzu ilk aldığınız ayarlara döndürür. İşlem telefonunuzun markasına ve modeline göre biraz farklılık gösterebilir ancak genel adımlar şunlardır. Samsung, Xiaomi, Oppo, Huawei ve benzeri telefonlar için tuşlarla sıfırlama işlemini göstereceğim. Öncelikle telefonumuzu kapatıyoruz. Telefonumuzu kapattıktan sonra güç artı ses açma tuşlarına aynı anda basılı tutuyoruz. Elimizi çektik. Android logosu gelince tuşları bırakın. Wipe Data Factory Reset seçeneğini ses tuşlarıyla seç, güç tuşlarıyla onayla. Reboot System Now, ses açma, ses kısma tuşlarıyla Wipe Data Factory Reset seçeneğini seçtik. Ardından güç tuşuna basılı tutup Yes diyoruz. Telefonumuz bu şekilde fabrika ayarlarına gelmiş olacak. İkinci yöntem ise telefonumuzun ayarlar bölümünden sıfırlama. Telefonumuzun ayarlar seçeneğine geliyoruz. Ardından sıfırlama arama kısmına sistemden de bulabilirsiniz. Tüm ayarları sıfırla. Aşağı doğru geldiğimizde fabrika verilerine sıfırlama. Telefonunuzu sıfırlamadan önce sıfırla seçeneğine tıklayın. Pininizi girerek sıfırlama işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.